Bak bu en baştaki çatıdır. Misal, başın dara düştü diyelim. Kaçıyorsun, hemen mahalleye gel. Karşına çıkan ilk evin kapısını çal, gir içeri, göster dövmeni, devam. O evin çatısı artık senin de çatındır.
Bu evdeki ailedir. Anan, baban, bacın, eşin, çocukların sana emanettir. Onlara gözün gibi bakacaksın.
Bu dışarıdaki ailendir. Kan kardeşlerin. Ortakların. Aynı yola baş koyduğun adamlar. Onlar senin için gerektiğinde kurşun yer. Gerektiğinde sen de onlar için kurşun yersin.
Bu da senin en büyük ailendir. Koçovalılar. Bu dövmeyi bir kere yaptırınca onlar da senin anan baban olur. Deden, kardeşin, nenen, teyzen hepsi. Seni korurlar. Aç açıkta bırakmazlar. Sen de onları sever ve sayarsın.
Peki bu?
İşte o çukurdur. Yuvadır. Herkesin bir yuvası var şu hayatta. Bizimki de çukurdur. Şimdi hepsini topla. Ne dedi bu dövme sana?
Başımızın üstünde bir çatı, ayağımızın altında bir çukur, İçinde de ailemiz olduğu sürece bize bu dünyada ölüm yok demektir.
Hiçbir şey için bunları öne sürmeyeceksin. Gözün gibi bakacaksın. Göz verilir, çukur verilmez.